İyi olsun. Şimdi yedi yüz lira bana şey geliyor. Bu ne ya diyorum, yedi yüz lira. Yani yarım kilo alsan üç yüz elli.
Evet.
Bir sebze alıyorsun ya, ya bir tencere yemek yaptığında sen bin liradan aşağı çıkıyor.
Bin lira falan tabii.
Biz iki kişiyiz evde. Şimdi insanların dört tane, üç tane, benim eşim üç erkek çocukmuş.
Evet.
Bir baba e, çalışan ve memur bir insan. Şimdi bir erkek çocuğun yemesini ben görüyorum o, er, o arkadaşlarımın oğlundan. Şey ki kum işçisi gibi yiyorlar yani, maşallah yediler.
Evet, evet.
Doymuyor ki çocuklar.
Şimdi on iki bin beş yüz aldıysa on iki bin beş yüz lira neye yeter yani?
Ya yemesine imkan yok.
Bakın yani on iki bin beş yüz lirayla.
Zaten bir kişinin çalışmasıyla bir şey söz konusu değil.
Evet. Ama
Yani ne olur o yüzden şu kadınların da çalışmasıyla ilgili konunun iyice önünü açın. Artık kadınlar, çoluk çocuk herkes çalışacak bir kere yani. O yani çoluk çocuk derken on sekiz yaş üstünü kastediyorum.
tabii.
Bana göre çocuk olduğu için. Ama e, çok kötü durumda. Yani ben düşünüyorsam diyorum, lan asgari ücretle geçen adam kıymanın etin yüzünü görmüyordur.
Doğru. Doğru.
Çok samimi söylüyorum yani, böyle löp löp bonfileler bilmemler gerçekten anormal geliyor bana ve ya, <clears throat> çok nadir hadi bir yiyelim deyip falan bir şey yapıyoruz.
Kimse.
Arada bir dışarı çıkıyoruz. Çok samimi söylüyorum. En son ben balıkçıya ne zaman gittiğimi hatırlamıyorum bak. Çok samimi söylüyorum. Bunu bir acındırma olarak söylemiyorum. Ben sonuçta evime alıp yiyebiliyorum şu anda. Ve bu benim için kafi. Ha şunu da diyebilirim. Ülkem bir dönemden geçiyordu. Sıkarız kemerleri. Bilmem ne. Tabii ki kısarız. Ben kısarım. Ama öbür adam aç kalıyor. Çocuklar aç kalıyor. İnsanlar çocukların karnını doyuramıyorsa işte benim feryadım buna.